Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün patates sarmasıyla karşınıza geliyorum. Hemen başlayalım. Öncelikle patateslerimi soydum. İyice yıkandı. Ve şimdi rendeden geçireceğim. Bir kenara alayım şöyle. Büyük dişten geçireceğim. 6 tane patatesimi rendeden geçirdim. Şimdi sıkacağım ve kasemin içine atacağım. Patateslerimizi de iyice sıktıktan sonra suyunu çıkardık. Böyle kupkuru bir hale aldı. 4 tane yumurta ekliyorum içine. 1 su bardağı un. 1 yemek kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı kuru nane, 1 tatlı kaşığı da zerdeçal ekliyorum. 1 çay bardağından bir parmak az sıvı yağ ekliyorum. Bütün bunları karıştıracağım. İyice bütün malzemeyi karıştırdıktan sonra tepsimize ekleyelim. İsterseniz yağlı kağıt da serebilirsiniz. Benimki zaten kendinden yağlı kağıtlı. Tuz oranını kendi damak tadınıza göre ekleyebilirsiniz. İyice eşitleyelim. 180 derecede pişene kadar pişirelim. İç harcımızı hazırlamaya başlayalım. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir tane büyük kuru soğan ince doğranmış. Ardından kıymamızı ekleyelim. Yarım yağlı kıyma ekliyorum.
Kapya biberler, yeşil biber, 1 yemek kaşığı domates salçası, baharatlar tuz, pul biber, karabiber, deniz baharatı da ekleyebilirsiniz. 2 tane domates. Evet, fırından da çıkardık. Hemen hemen pişti. Şöyle ben bir çizik atacağım. Ortadan bir çizik atıyorum. O kadar sıcak ki. Evet, çıkardık. Üzerine kaşar peyniri. 180 derecede kaşarlarımız eriyinceye kadar pişirelim. Evet, patates sarmamız da fırından çıktı. Kaşarlarımız da harika erimiş. Şöyle dekoratif amaçlı pul biber de ekleyebilirsiniz. Maydanoz. Çok yakışıyor maydanoz üzerine.
Patates sarmamız tamamlandı. Herkese afiyet olsun. YouTube kanalımı takip edip beğeni yorum atarsanız çok sevineceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.